Ve ben de o günden beri hiç durmadan müzik yapıyorum. Küçük yaşta futbol oynuyordum ben. Gençler Birliği'nin altyapısında yıldız takımda oynuyordum. Sonra bir maçta kolum kırıldı. Sonra evde yatıyordum o yaz işte. Moralim bozuktu. Arkadaşlarım maça gidiyordu falan. Ve doğum günümde 16 Ekim'de dayım bana bir gitar aldı. Tam o dönem kolum iyileşmeye başladığında. Annem destekledi ve beni gitar kursuna gönderdi. Kendi başıma biraz öğrenmeye çalıştım başlarda. Zor olduğunu fark edince öğrenmeyi de çok istiyordum. Kursa gittim ve hocam bayağı böyle üstüme titredi. Ben de böyle istekli bir öğrenciydim. Sonra dediler ki bu çocuğu müzikten uzaklaştırmayın sakın. Yetenekli, kulağı da çok iyi. Devam etsin dediler ve ben de o günden beri hiç durmadan müzik yapıyorum. Lisenin ilk günü kimseyi tanımıyorum. Böyle bir kalabalık arkadaşlarımın etrafına doğru böyle girdim. Dedim ki arkadaşlar aranızda müzikle ilgilenen var mı? Birisi dedi ki evet ben davul çalıyorum. İşte birisi dedi ki evet gitar çalıyorum falan. Ertesi gün onları stüdyoya soktum. Kızılay'da bir stüdyoya girdik. Aslında davul çalmıyormuş. <laughs> Davul çalmak istiyormuş bir tanesi. Ona öyle bir vesile oldu. Sonra gitarist bir çocuk vardı. Onunla birlikte bir şeyler denedik. Derken bir müzik yarışması vardı Ankara. Liseler arası müzik yarışması. Ona katıldık ve ben o konsere bir tane bestemi yetiştirdim. Onu çaldık. Daha işte kaç yaşındayım? 14 falan yaşındayım. O beste Ankara'da birinci seçildi. En iyi beste ödülü aldı. Rap gibi bir şeydi. Sürekli bir şeyler anlatıyordum işte lise aşkı. Bilmiyorum, belki de o motive etti ve o günden beri de beste yapmaya başladım. İşte yaklaşık hayatımın yarısından çoğu kadar müzikle ilgileniyorum. Bu kadar süredir. Ankara birçok açıdan avantajlı, birçok açıdan da bayağı avantajsız bir şehir. Büyük bir avantajı sana alan sağlıyor. Trafikte vakit kaybetmiyorsun, gideceğin yere vaktinde gidebiliyorsun. Arkadaşlarınla hızlı buluşabiliyorsun gibi avantajları var ve bu alanda da işte bir şeyler üretmene vesile oluyor aslında şehir. Ben mimariden çok etkileniyorum, mimari yapılardan. Her gün evden buraya gelirken, Cinnah'taki stüdyoma gelirken elçilik binalarını görüyorum. Yol boyunca sağlı sollu elçilik binaları var. Ve onlara böyle bakarken her bir ülkeye ışınlanıyorum gibi sanki. Önce işte Amerika'yı görüyorum, sonra Almanya, İtalya falan derken her gün onları böyle baka baka boynum tutula tutula arabada ya da otobüste neydeysem. Sonra buraya geliyorum ve müzik üretmeye başlıyorum. Binalar bayağı etkiliyor beni. Devlet Tiyatrosu'nda ben bir oyunda oynuyordum. Ayşe Emel Mesci'nin yönetmenliğini yaptığı Cesaret Ana ve Çocukları diye. O oyunda oyunun yazarı Bertolt Brecht'ti. Ben de o dönem tanıştım kendisiyle. Okuma provaları sırasında şey dediğini duydum. Arkadaşlar artık müzik yapmayın da mizuk yapın.
İ ile U'nun yerini değiştirmiş kendisi. Böyle bir metin vardı yani oyunda. Onu duyup ben çıktım o provadan ve devlet tiyatrolarına da bir daha gitmedim. Dedim ki ben stüdyoma yoğunlaşmalıyım ve burayı geliştirmeliyim. O günden beri buranın adı Misuc. Misuc Office'ti başta. Sonra akademi oldu. Sonra ne oldu şu an? Agents, Misuc Agents. Ben de oradaki karakterim aslında. Müzik yapan kişi, Misucmaker. Arka planında çok daha derin şeyler yatıyor aslında. Popüler olan müzik janralarıyla dalga geçmek ya da işte biraz daha eğlence katmak işin içine. Çok fazla duygusal böyle aşağı çeken şeyler değil de biraz daha harekete geçirici unsurlar var bu Misucmaker kelimesinin içinde. Geçtiğimiz ay yayınladığım Harmonized adlı şarkım yaklaşık 2 senedir bekleyen bir şarkıydı. Onu en iyi şekilde hazır edip paketleyip geçen ay yayınladım ve çok da güzel tepkiler aldım. Bu tepkileri gördükçe de daha da fazla üretmem gerektiğini bir kez daha hatırladım. Blakhol adlı bir grupta elektronik müzik kolektifinde audio visual işler yapıyoruz. Ben de orada vokal yapıyorum. Efe Alpay ve Kıvanç Çubukçu isminde iki görsel deha ile çalışıyoruz. Birisi mapping üzerine kendini çok iyi geliştirmiş bir mühendis. Diğeri de harika bir görsel üretici. Efe Alpay, Doktor Efe Alpay. Drefula Nick ile. Onunla birlikte zaten pandemiden beri Misuc karakterini yarattık. Şu anda içinde bulunduğumuz yapı Cinnah No 19. 1958 yılında yapılmış. Ankara'nın ilk modernist mimarideki eseri. Resmen bir heykel gibi duruyor hala. İlk günkü bakımında değil tabii ki. Eskiden bu terasta böyle havuz partileri, bayağı güzel şeyler yapılıyor. Şu an çok aktif olmasa da eski halinden çok daha iyi. Son birkaç senedir minik bir bakıma girdi. Benim mimari zevkimi fazlasıyla tatmin eden bir bina. O yüzden burayı da görmek istedim. Birazdan stüdyoya geri geçeceğiz. Şurada Sheraton var. Aslında en sevdiğim bina ondan denebiliriz. O Sheraton'da da eskiden orası bir şarapların yapıldığı, üzüm ağaçlarının olduğu koca bir araziymiş. Ve o arsanın sahibi Sheraton'a şöyle bir söylenti var. Diyor ki sadece buraya yapacağınız bina bir şarap şişesi şeklinde olacaksa yapabilirsiniz diyor. Ve sonra gerçekten oraya bir büyük bir devasa bir şarap şişesi şeklinde Sheraton'ı inşa ediyorlar. Bence Ankara'nın Galata Kulesi orasıdır. Bu güzel video için Cansu'ya teşekkürler. Bruschetta sponsorumuz Ebru'ya teşekkürler. Ama Pico'ya teşekkürler. Sheraton sana da teşekkürler. Love.
Anneannem sayesinde. <laughs> Dua ediyor bana hep güzel insanlarla karşılaşmam için. Gerçekten de öyle oluyor. Tabii ki kötü insanlar da çıkıyor hayatıma ama o kendiliğinden doğal seleksiyonla eleniyor. Ben de güzel insanlar bulunca onlara daha da bir tutunup daha böyle fazla ne üretebiliriz, ne yapabiliriz diye çalışıyorum. O sayede etrafımda çok çok güzel insan var.